Konuşmayacak mısın?
Yeniden benimle oynamak çok zevkli değil mi?
Ben seninle oynamıyorum Ela. Ben seni çok özlüyorum. Seninle ilgili olan her şeyi özlüyorum. Kendimi özlüyorum mesela. Seninleyken olduğum adamı özlüyorum.
Yanımdayken de yalancıydın. Hala da yalancısın.
Yanındayken de korkaktım. Hala korkağım. Ama fark ne biliyor musun? Bak. Artık kaçmıyorum. Buradayım. Korkumun üzerine gidiyorum.
Hep aynı. Hiç değişmiyor. Söylediğin sözler de yaptıkların kadar anlamsız. Aynı senin gibi. Havalı ama içi bomboş sözler.
Doldur o zaman içine. İçimi doldurduğun gibi doldur. Ela. Hadi. İçimi yine senle doldur.
Sen gerçekten korkunç bir insansın.
Ben korkunç biri değilim Ela. Ama sen korkuyorsun. Kendini bana bırakmaktan korkuyorsun. Ama boşuna. Seni görüyorum. Keşke sen de görsen. Belki inadın kırılırdı. Bana hak verirdin. Üzgünüm ama sen bana çoktan geri döndün bile.
Sana o zevki yaşatacağım. Suya atlarım. Suya atlarım daha iyi. Eğer hemen dümene geçmezsen atlarım. Atlarım, kıyıya kadar yüzerim. İnanmıyor musun?
Gözünü kırpmadan atlayacağını biliyorum. O yüzden aşığım ben sana. Sen bana niye aşıksın biliyor musun?
Seninle birlikte suya atlayacağımı bildiğin için. Bak, yine ikimiz. Sınırdayız. Ya suyun üstünde ya da denizin dibinde. Seç. Ya burada benimlesin ya da dibi boylarken benimlesin. Ama benimlesin hele. Başımıza ne gelirse gelsin. Ne yaşarsak yaşayalım. Sen benimlesin.